Biliyorsunuz İstanbul'un içme suyu ihtiyacının yaklaşık %36'sı Düzce'den karşılanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve bağlı kuruluşu İSKİ'nin Düzce'ye yapması gereken yatırımlar var. İSKİ'nin Düzce'ye yaptığı yatırımları tamamlayamadıklarını söyledim. Düzce'de arıtmaya bağlanmadığı için bazı bölgelerin kanalizasyon ve lağım suları maalesef Melen Deresi'ne akıyor. Bunun anlamı şu, İstanbul'a giden içme suyuna lağım suyu karışıyor. Özellikle Konuralp bölgesi, buradaki kanalizasyon suları arıtmaya bağlanmadığı için Melen Deresi'ne karışıyor. Yine Kaynaşlı, Cumayeri gibi bölgelerimizin de kanalizasyon suları arıtmaya bağlanmadan direkt Melen'e veya Melen'e akan derelere karışıyor. İstanbul'a Düzce'den giden içme suyuna lağım ve kanalizasyon sularının karıştığı bir gerçektir. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından belli iller arasında su kardeşliği protokolü imzalanması öngörülmüştü. Bu protokol Belediyeler Birliği Başkanlığı'nda Ankara'da imzalanacaktı. Ben bu imza törenine gittim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu törene gelmedi. Dolayısıyla su kardeşliği protokolü Düzce ve İstanbul arasında imzalanamadı. 6 ay sonra yapılan bir başka toplantıda Su Yönetimi Genel Müdürlüğü Düzce'yi Kocaeli ile kardeş şehir ilan etti. Oysa biz İstanbul'un kurak mevsimlerde %50'ye yakın su ihtiyacını karşılayan bir şehir olarak İstanbul'da su kardeşi olmayı tercih ederdik. Bu protokolün imzalanmasını uygun görmedi. Bunu da bilgilerinize sunuyorum.